Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Öğretmen. Umarım herkes iyidir, keyiflidir, sağlıklıdır ve sıhhatlidir. Sınıfta kalma olmadığını öğrendiğiniz için de böyle üzerinizde büyük bir rahatlama vardır. Ama lütfen sorumluluk sınavlarına girmeyi unutmayın diyorum. Ve bugün bu videoda çok önemli bir konuda hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Hemen bu yüzden e-okula geçiyorum arkadaşlar. E-okula geçtiğim zaman şimdi arkadaşlar birinci dönem eğer dilekçe verdiyseniz, ben sadece birinci dönem notlarımı kullanmak istiyorum dediyseniz, ikinci dönem ders notları kısmında bakın buradan tarih proje notu gözüküyor. Kesinlikle proje, performans ya da başka herhangi bir şey, hiçbir not burada olmaması gerekiyor. Büyük bir ihtimalle öğretmeniniz unutmuş olabilir. Öğretmeninize hatırlatabilirsiniz. Burada hiçbir not olmaması gerekiyor çünkü. Hemen bir başka öğrenciyi göstermek istiyorum. Yine dilekçe vermiş bir öğrenci. Bakın ikinci dönem ders notlarında hiçbir not yok. Yani ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eğer birinci dönem notunu tercih ettiyseniz ve bunun için bir dilekçe verdiyseniz, ikinci döneme ait özellikle proje notunuz varsa o notu sildiriyorsunuz. Zaten okul idaresi de bunun takibini yapacaktır. Ama yine de siz de kendi notlarınızdan buna bakabilirsiniz. Öğretmeninize ufak bir hatırlatma yapabilirsiniz. Evet. Yine bununla alakalı sorularınız varsa videonun altına ekleyebilirsiniz. Kanala destek olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkürler, kucak dolusu sevgiler.